Enerjiler iki çeşit. Rahmani enerjiler, şeytani enerjiler.
Ben omurgamın üzerinde bir sürü kişiyi taşıyormuşum meğerse.
Bir insan nefes çalışmalarında 2 dakika nefes tutabiliyorsa artık sağlıklıdır. Tutamıyorsa bir yerlerde bir sorun vardır mutlaka vücutta.
Evet. O akışla birlikte bütün hayatınız gözünüzün önünden bir <laughs> film şeridi gibi geçiyor hakikaten. Alev alev, öfkeler, korkular. Sonra içimden bir gürül gürül ses, Allahçılık mı oynuyorsun dedi bana.
Merhabalar sevgili dostlar. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz sloganımız herkes için, her şey için mutlaka ümit vardır. Ümit var olmaya devam edeceğiz ve bugün inşallah ilham olacağına inandığım bir hikayeyle karşınızdayız. Demet İkizer hocam şu an karşımızda. Hoş geldin hocam. Nasılsın?
Hoş bulduk hocam, iyiyim, teşekkür ederim.
Harika gözüküyorsun. Biraz tanıyalım mı? İzleyicilerimiz de tanısınlar. Nasıl geldik buralara kadar? Nasıl bir hayat yaşadık?
Ben 57 yaşındayım, emekli oldum. Daha evvel bazı enerji çalışmaları yapmıştım. Bir sürü eğitimler aldım ben de sizin anlattığınız gibi. Psikolojiyle çok ilgiliydim. İşte tabii bu aileden getirdiğimiz, sizin bahsettiğiniz <laughs> travmalar kaynaklı çözümsel yollarda aslında. Özellikle bir enerji çalışması da bayağı bir yükseldikten sonra bir meditasyon sırasında bir gözümün önünde bir ekran açıldı. Orada yaptığım bir şifa çalışmasını gördüm. Sonra içimden bir gürül gürül ses, Allahçılık mı oynuyorsun dedi bana. Bu benim için çok büyük bir uyarıydı. Ondan sonra bütün yaptığım bu çalışmaları, enerji çalışmalarını bıraktım. Zaten çok olumsuz şeyler de yaşamıştım o süreçte.
Söylediğin şey çok önemli Mehmet Hocam.
Çok, çok.
Bunu aslında herkesin de duymasını isterim.
Evet.
Tabii ki biz hiçbir şeyi kötülemek, karalamak istemeyiz ama biliyorsun RDT'nin başlangıcı da buradan kaynaklanıyor. Tabii ki şifa arıyoruz ama şifa ararken, şifa bulacağım derken başka şeyleri kaybetme ihtimali olmasın diye inşallah.
O yüzden söylemek istedim özellikle. Bir şekilde haddi aştığımı, yardım etmemem gereken bir yerde o benim içimdeki kurtarıcılık duygusuyla bir şeylere koştuğumu ve insanlara müdahale ettiğimi, etmemem gereken yerde müdahale ettiğimi anladım. Ve bu benim için çok büyük bir uyarıydı. Kendi içimden gelmişti çünkü hiçbir yönlendirme yoktu. Daha sonra işte bütün her şeyi elimin tersiyle edip tasavvufla ilgilenmeye başladım.
Şurada söyledin ya, bazı zararlar da görmeye başlamıştım diye.
Evet.
Hani zarar verir demeyelim ama sonuçta bir tecrübe edindin. Belki başka arkadaşlara da ilham olabilir. Bahsetmende mahsur yoksa eğer bahsedebilir misin? Ne gibi zararlar, neler yaşadın?
Yani bir metafizik enerjiyle karşılaştım diyeyim. Orada neredeyse ölüm tehlikesi atlattım. Bayağı tehlikeli şeyler yaşadım aslında.
Bunu biraz şöyle müsaadenle ben izleyicilerimiz de varken birkaç cümleyle açmak isterim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz enerjiler iki çeşit. Rahmani enerjiler, şeytani enerjiler. Şimdi her ikisini de yaratan Allah-u Teala mutlaka sınav gereği yaratıyor ama biz hangi enerjiyle nasıl muhatap olduğumuzu bazen ayırt edemiyoruz. Şimdi şeytani enerjiler ilk başta insana iyi gelebiliyor. Şeytan ne diyor ayet-i kerimede? Şeytanın sizi ayetlerimize kandırmasına <laughs> müsaade etmeyin diyor. Demek ki burada hakikaten de böyle bir yol da var.
Bu konuda biraz uyanık olmak gerekiyor.
Evet.
Ve maalesef özellikle bugün günümüzde çok moda işte bazı enerjiler, işte göndermeler. Mesela bazı çalışmalara ben çok mesafeli durmamın sebebi de o. Çünkü kişinin üzerindeki negatif enerji de gelebilir. Yani şifa geliyor diye.
Evet.
Ve bu geldiğinde hakikaten çok ciddi sorunlara da yol açabilir. Tabii ki insanlara yardımcı olmak çok iyi bir şey. Yani vermek üzerinedir, ruhu okşar. Hakikaten çok iyi bir şeydir. Lakin biliyorsun vermenin bir sınırı vardır. Nefis oradan pay almaya başladığında ben veriyorum. Hani bir kelime var, çok kullanmayı sevmiyorum. Şifacıyım de var ya mesela.
Evet.
Diyoruz ki şifayı ancak Allah yaratır.
Evet.
İşte ben şifaya yapıyorum, şifa veriyorum gibi şeyler gelince bu sefer rota hakikaten çok yanlış yerlere gidebiliyor.
Yerleri. Bunları işte tasavvufa girdikten sonra daha iyi anlamaya başladım. Sizin bu yönteminize yönlenmek istememin sebebi de zaten o içimdeki hep böyle yardımsever bir taraf var ama aynı zamanda siz bir de tasavvufla da desteklediğiniz için bana yakın geldi sizin yönteminiz.
Aslında benzer şeyler yaşamışız hocam. Yani ben de yıllarca kendi sorunlarımı çözmek için, şimdi tam 30 yıldır bu alanda bir şekilde birikimler oldu ama öyle zınk diye gelmiyorsunuz bir yerlere.
Evet.
Yaşıyorsunuz bir şeyler. Tasavvuf aslında biliyorsunuz insan eğitim metodolojisi. Çok şey bildiğim bir dönemde ama hayatımda hiçbir şey yoluna koyamadığım bir dönemde ben. Bir arkadaşım mesleği oldu, işte tasavvufla tanıştık. Geçmişte ben tasavvufu bildiğimi zannederdim mesela. Yani tasavvuf şairleri var yani biliyoruz böyle. Tasavvuf bir şiir değil ki. Yani bir insan eğitim metodolojisi. Ve herkese karşı hakikaten ayrı bir metot bu.
Evet.
İnsanı çok iyi bilen, yani bir kamil insanın başka bir insana o yolculukta eşlik etmesi aslında. Yani çok derin bir mevzu.
Evet.
Ben de öyle bir şekilde tasavvufa başladık. Hani bugün tasavvuf hakimim. Yani talebeyiz. Yani sonuçta bu yolculuk, kamil insan olma yolculuğunda hep beraber inşallah birbirimize eşlik ediyoruz hocam Allah'ın izniyle.
Evet. Evet.
Biz ilk nasıl tanıştık hocam? Bizi nereden buldun ilk olarak?
Bir arkadaşım kendisinin şifa bulmayan bir sıkıntısı sonucunda RDT seansı almış. O bahsetti. Deneyimini dinledikten sonra ilgi duymaya başladım. Ondan sonra ben sizi araştırmaya başladım. Ben tabii ki hani içimde hep böyle o istek, geçmişten de getirdiğim bir istek var. Araştırdıkça çok hoşuma gitti sizin söylemleriniz, videolarınız. Eğitimlere katılmak için 21 günlük ve 14 günlük eğitimlere katılma şansımın da olduğunu fark ettim. Bu çalışmalara katıldım ama daha evvel hiç nefes çalışmamıştım. Ben çok zor geldi bana başta. Fakat o kadar böyle istekliyim ki azimle yapmaya başladım ve kısa bir zaman sonra nefesimin çok açıldığını gördüm. Ayrıca siz orada sadece nefes çalışması yaptırmıyorsunuz. Bütünsel bir yaşam bakış açısı ediniyoruz. Dengeli bir hayat nasıl sürülür? Çok donanımlı bir eğitim alıyoruz. Hepsi benim hayatımda çok güzel etkiler yaptı. Artık mesela nefes tutmalarda <laughs> 2 dakikaya kadar çıkabiliyorum çok şükür.
O maşallah. Şunu söyleriz biz sevgili arkadaşlar. Bir insan nefes çalışmalarında 2 dakika nefes tutabiliyorsa artık sağlıklıdır. Tutamıyorsa bir yerlerde bir sorun vardır mutlaka vücutta.
Evet. Sınıra kadar geldim ki başlangıçta o kadar azdı ki <laughs> yani kendimi tebrik ediyorum şu an.
Benim bir bel fıtığı sorunum vardı. 20 yıl evvel bel fıtığı olmuştu. Orta düzeyde, ameliyata gerek yok dediler. Zaman zaman böyle bir ağrıyla beni yatırırdı. Fakat uzun zamandır nüksetmemişti. Bir gün koltukta böyle otururken iki büklüm kala kaldım. Ama yani böyle hiçbir sebep yok. Bir ağır kaldırmadım, bir şey yok. 10 gün yattım böyle. O sırada da sizin öğrencinizim yani. Dedim ki bu bir işaret olmalı. Sen bir RDT seansı al, <laughs> bir tanış bakalım RDT ile. Çok ilginç bir deneyimdi. Daha evvel yaşadıklarımın hiçbirine benzemiyordu. Yani o akışla birlikte bütün hayatınız gözünüzün önünden bir <laughs> film şeridi gibi geçiyor hakikaten. Çok duygulu anlar yaşadım. Çok ağladım. Ondan sonra genelde tabii aile travması, çocukluk travmaları bunlar. Çok da hani detaylara girmek istemiyorum. Aslında herkesin standart travmaları.
Elbette.
Yani travmasız insan yok, öyle söyleyeyim.
Zaten biliyor. Tabii elbette. Zaten biliyorsun hocam, sen de yaşadın. RDT seansında dahi anlatmasına gerek yok.
Evet.
Yani travmaları anlatmana gerek yok. Bazen olur ya, insan anlatmak istemeyebilir. Mahrem bir konu olabilir. Yani travmalarını görürsün ama hiç kimseye bir şey anlatmadan da şifalanmak mümkün zaten.
Tabii travmalar aslında bizi biz yapan şeyler sonuçta. Şimdi rahmetli annemi babamı <laughs> sevgiyle anıyorum buradan.
Allah rahmet eylesin.
Ben şu an düşünüyorum, yani annem daha şefkatli bir anne olsaydı acaba şu anki ben olur muydum? Bu gayretler içerisine girer miydim? Bu kadar çok psikolojiyle ya da şifayla ilgilenir miydim? Belki ben olmazdım. Buradan ona çok teşekkür ediyorum.
Doğru.
Mekanı cennet olsun.
Doğru.
Seans sırasında olanları anlatayım. Önce maddi kaygılara çalıştık.
Buradan da söyleyelim.
<laughs>
Bel sorunlarında mutlaka maddi kaygılar vardır. Bel tutulması da fıtık da öyle. Duygunun dozuna, yüksekliğine göre işte fıtığa daha ciddi sorunlara doğru devam ediyor aslında.
Maddi sorunlarla başladık. Zaten bu da aile kaynaklı, işte çok klasik, ne bileyim, baba parayı kısar, anne sevgiyi kısar, ondan sonra parayı sevmezsin niye kısıyor falan <laughs> böyle şeyler. Ondan sonra bütün tabii hayatım boyunca yaşadığım zorluklar, daha çok kendi ayaklarımın üstünde durmak benim idealimdi mesela. Herkes ne bileyim belki zengin bir koca isteyebilir <laughs> ama benim derdim kendi ayaklarım üstünde durmaktı.
Evet.
Eşimden ayrıldığım için 4,5 yaşında bir oğlum vardı. Onu tek başına büyütmek durumunda kaldım. Ama yani bu benim için hani çok da şey bir şey değildi. Güçlendiren bir deneyimdi aslında. Fakat bunlar tabii ki belde bazı sıkıntılara yol açmış normal olarak.
Doğru.
Bunlar temizlendi. Tabii çok duygusal anlar yaşandı. Fakat beni şaşırtan en çok omurgam oldu. Yani ben omurgamın üzerinde bir sürü kişiyi taşıyormuşum meğerse.
O da yani aile içerisinde istenmeyen üçüncü kız çocuk olarak, erkek beklenen bir çocuk olarak, hatta aldırılmak istenen bir çocuk olarak öyle bir sorumluluk yüklenmiş. Ve omurgamda o kadar çok kişi temizlendi ki benim almamam gereken sorumluluklar.
Omurga zaten duygusal yüklerden eğriliyor, yamuluyor, sorunlar oluyor. İnsanların da enerjilerini hakikaten omurgada taşıyabiliriz. Yani yaşadığımız travmalarla insanları kodladığımız zaman işte birine çok kırılıyoruz, çok inciniyoruz, onun sorumluluğunu alıyoruz, o bizi umursamıyor falan. Bunlar hakikaten omurganın üzerinde enerjileri birikir. Çok doğru söylüyorsun.
Evet.
Seansta sen omurganın üzerinde o insanları gördün değil mi hocam?
Kesinlikle yani ben bel fıtığı diye girdim ama belimden çok omurgam temizlendi sanki. Organ temizliği de yapıldı.
İşte RDT'nin ayrıcalıklarından bir tanesi bu. Bel fıtığı diyorsun ama bel fıtığına sebep olan travma maddi kaygılar olmakla beraber aslında ona etki eden başka travmaları da bulmak, o yüzden şifaya ulaşmak daha kolay oluyor işte.
Evet. Evet, kesinlikle bunu ben seansta yaşadım. Benim için çok ilginç bir deneyimdi gerçekten. Hem duygusal açılımlar anlamında hem böyle insan seanstan çıktıktan sonra bir kere omurgam sanki ameliyat olmuş ağrısı içerisindeydi. Zaten organ temizliği yapıldı. Allah Allah falan dedim, eve gittim. Sonra da hemen düzelmeler oldu. Ağrı hemen geçti ama yani oradaki ağrının olması benim için çok enteresan. Yani orada elle dikilen bir şey yok, bir müdahale yok. Enerjisel olarak bu kadar ağrınması demek ki burada bir şey oldu dedim. Ondan sonra bir de yaşadıklarını insan gözünün önüne getirdiği zaman farkındalığı da artıyor. Yani ben buralarda hatalar yapmışım, ben işte burada başkasının sorumluluğunu haddim olmayarak üstüme almışım. İşte buralarda gereksiz kahramanlık yapmaya çalışmışım gibi çıkarımlarda bulundum.
Çok iyi.
Yani sadece böyle enerjisel bir hadi temizledim, yıkadım gitti değil. Oradan bir bilinç de geliyor aslında.
Negatif enerjiler gittiğinde yerine pozitif enerji gelir. Aslında farkındalıklar artar. Yani gözünün önünden de perdeler kalkıyor travmalar gidince ve bu tabii farkındalıkları arttırıyor. Ama insanlara garip geliyor. Yani bel fıtığı iyileşir mi? Hani ya travma gitti ama bel fıtığı iyileşir mi? Bunu genelde şöyle anlatıyoruz. Omurganın etrafında biliyorsunuz sağlı sollu belde kaslarımız var. Maddi bir kaygı yaşanınca bir grup kas kasılı kalıyor ve bu baskı oluşturuyor. Doğal olarak fıtık atıyor zaten bir yerde.
Hı hı.
Bu kas rahatlayınca ve üzerinden, omurganın üzerinden yükler gidince aslında vücut kendisini iyileştirme eğilimine çok hızlıca giriveriyor aslında.
Evet, evet. Bunu desteklemek için de bağ kesme çalışmalarını yaptım gene sizin önerdiğiniz.
Süper.
Omurganın çok güzel iyileşmesini sağlıyor diye anlatmıştınız derslerde. Dizimi yere yatıp dizimi çekerek orada bir hem 20 dakika bağ kesme yaptım, affetme çalışmaları.
Bu arada bağ kesme videosu herkes rahatlıkla yapabilsin diye biliyorsun.
Tabii.
Herkes inşallah faydalansın. YouTube'a yükledik. Zaten YouTube kanalımızda bağ kesme Bilal Cantürk yazdığın zaman yani herkes bulabilir arkadaşlar. Kendi başına yapabileceğimiz, birçok travmadan kurtulabileceğimiz harika bir yöntem.
Evet.
Hakikaten de destekleyici olur. Peki bu bel fıtığının geçme süreci ne kadar sürdü? Bir seans yetti mi?
Bir seanstan sonra normal sosyal hayatıma dönmeye başladım ve arkadaşlarım çok şaşırdı. Çünkü böyle Şey gibiydim yani neredeyse kamburum çıkmış gibiydi. Böyle buradan bir şey sanki çekiyordu. Dik duramıyordum ve dikleştim. Arkadaşlarım bayağı bir şaşırdılar. Bir şaşkınlık yaşadılar. Daha sonra da iyileşmeler zaten oldu.
Ben danışanlarımdan şunu çok görmüşümdür. Uzmanlarımız da görmüşlerdir. Hocam benim boyum uzadı diyor. Ya adam belli bir yaştan sonra boyum uzar. Hayır, aslında şöyle oluyor. Omurgadaki yükler kalkınca, nefes alınca, kaslar rahatlayınca hakikaten baktığınız zaman <laughs> metre olarak da yani fark ediyor, böyle 200 santim boyu uzayan arkadaşlarımız oldu gerçekten de.
Tabii böyle dikleştim.
Hatta daha fazla olduğunu iddia edenler bile var. Elimle ölçmedim de. <laughs>
Tabii tabii kesinlikle böyle yani şey dik duramıyordum. Buradan bir şey çekiyordu. Çok iyi hissetmeye başladım. İkinci seansımda böyle metafizik enerjiler temizlendi. Orada çok enteresan şeyler yaşadım. O da <laughs> sakıncası var mı ama hemoroid ile ilgiliydi.
Yok. Hemoroid bu arada söyleyelim, hani toplumda çok yaygın aslında, hani çok konuşulmayan ama yaygın bir şey.
Hı hı.
Temel sebebi korkudur bunun. Hani korku duygusudur. Bazen bu korkuya tabii metafizikler gerçekten sebep olabilir. Ben birçok vakada hakikaten metafizik sorun kaynaklı hemoroid karşılaştık. Metafiziklerle çok karşılaştık ama temel duygusu korkudur. Genelde şok edici korkular yaşayanlarda çok sık.
Ben daha evvel 5 yıl evvel sanırım hemoroid ameliyatı geçirmiştim. 4. dereceye kadar ameliyattan korktuğum için olmadım. 5 yıl sonra nüksetti. Oradan zaten işte artık bir şeyleri anlayabiliyor insan. Hani nasıl kanserli bir hücreyi kesip oradan alınca bir metastaz olur.
Doğru.
Altındaki duygular temizlenmediği için.
Çok doğru.
Hemoroidde de aynı şeyi yaşamaya başladım. Dedim ben bununla da ilgili bir seans almak istiyorum. Orada işte çok enteresandı. Yani artık böyle kuru kusmalar, o kadar kötü bir duruma gelmişim ki yani o anıları size anlatamam. Acayip bir öfke patlamaları. Artık ben bunu böyle enerji olarak hissediyorum. Yani çıkışlarını hissediyorum. Alev alev öfkeler, korkular, ciddi bir temizlik oldu orada da. Şu an onda da iyileşme var çok şükür. <laughs> Ve bağırsaklarım çok düzgün çalışmaya başladı.
Elhamdülillah.
Hem nefes çalışmaları sayesinde hem bence bu seans sonucunda sebepleri de temizlenmiş oldu. Ve insanlara karşı hani kişileri çok zikretmek istemiyorum da o kişilere karşı artık hiçbir şey hissetmemeye başladım.
Yani bağırsaklar zaten affetmek istemediğimiz, bırakamadığımız olaylardan sorun yaşıyor.
Evet.
Bırakmışız bak, bugün zikretmeyi de bile hissetmiyoruz.
Evet yani.
Genelde bıraktım diyenler onlar diye ismini de söylerler.
Ay şöyle yaptı. Onlara hiç girmek istemiyorum.
Doğru.
Yolları açık olsun diyorum.
Doğru.
Üçüncü seansım da anne karnıydı.
Maşallah.
Oraya kesinlikle ait hissedemedim bir şekilde. Herhalde istenmediğim için.
Yani bir kız çocuğu olarak dünyaya geleceğini zaten biliyorsun. Ama annen babanın erkek beklentisi. Bunu orada hissedebilirsin anne karnında.
Kesinlikle hissettim. Buraya ait değilim ben. Ben yani böyle sıkışmış kalmış. Annemin duygularını hissediyorum. Annem yas içerisinde kendi annesinin ölümünü kabul edememiş. 14 sene kabul edememiş. Yaslı bir anne. Onun o acısını hissediyorum ama ben oraya da ait hissedemiyorum. Çok değişik bir deneyimdi.
Anne karnı hiçbir şey olmasa bir anne karnı çalışması yapılması gerektiğine inanıyorum ben. Kendimde de öyleydi. Ben de istenmeyen çocuktum.
Yani anne karnı travmalarından sonra hayatta tutunmak değişiyor, bakış değişiyor. Hani tabiri caizse ben hep eziktim yıllarca. Anne karnındaki o travmalar öyle yaşatıyormuş beni. O seanstan sonra, anne karnı çalışmasından sonra hayatta ne gibi değişimler oldu Mehmet Hocam?
Seanstan çıktıktan sonra bir arkadaşımla gelmişti. Böyle bir yemek yiyelim dedik hani dışarıda. Canımız da böyle, yani ben çok hani ay onu yiyeyim bunu yiyeyim diyen bir tip değilimdir. Hani Allah ne verdiyse. Ev yemekleri yeri bulduk. Ondan sonra patlıcan kebabı pilav söyledik. Yani ne alaka ben bu patlıcan kebabını yiyorum acaba? Nereden aklıma geldi? 40 yıl düşünsem aklıma gelmez. Sonradan komik bir şey olduğu için burada anlatmak istedim. Anneciğim ölmeden birkaç hafta evvel falan bana şey demişti. Kızım cennette her istediğimiz önümüze gelecek değil mi? Demişti. Tabii ki anneciğim ne istersen gözümüzün önüne gelecek, önümüze gelecek, her şeyi yiyeceksin, edeceksin. Patlıcan kebabı da gelir mi demişti. Ben orada neden olduğunu bilmeden bir ev yemekleri buldum ve o patlıcan kebabı yedim ve ruhuna üfledim. Çıktıktan sonra annemi güzel anılarla anmaya başladım. Bu benim için çok büyük bir şeydir.
Çok değerli.
Evet, çok değerli.
Bu arada anneyle ilgili travmalar yaşandığında kişi hayattan tad alamıyor. Yani muhtemelen o kebap da çok lezzetli gelmiştir.
Çok lezzetli geldi. <laughs>
Bugün keyifli bir sohbet oldu. Katıldığın için çok teşekkür ediyorum Demet Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili arkadaşlar, hayatta her şey hepimiz için var. Travmalarımız olur ama ne olursa olsun her şeyin bir çıkışı vardır. Her şey için bir ümit her zaman vardır. RDT dünyanın bilinen en etkili travma temizleme tekniği derken işte bu kadar güçlü şifalara vesile olabildiği için tecrübe olarak söylüyoruz. Kim ne şifa bekliyorsa Rabbim tez zamanda şifasını nasip etsin. Görüşmek üzere.